Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Antalya yöresine has topak kızartma yemeğimi sizlerle paylaşacağım. Genellikle düğünlerde, davetlerde, kalabalık merasimlerde odun ateşinde yapılan bir yemektir. Ben bugün düdüklü tencerede yapacağım ve sizleri bekletmeden hemen malzemelerime geçiyorum. 1 kilo 250 gram kemikli keçi etim var. 1 adet büyük boy soğan, 1 çorba kaşığı silme biber salçası, aynı ölçüde domates salçası, 1 çorba kaşığı silme kırmızı toz biber ve ben 1,5 çay kaşığı pul biber ekleyeceğim. Acı sevmiyorsanız eklemek zorunda değilsiniz. 7-8 tane karabiber ve çeyrek çay kaşığı toz karabiber, yarım çay kaşığı kekik ve 1 çay kaşığı tuzum var. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağım var ve etleri kızartmak için iç yağı kullanacağım. İç yağınız yoksa sıvı yağla da kızartabilirsiniz. Ve etleri pişirmek için yeteri kadar kaynar su kullanacağım arkadaşlar. Doğradığım iç yağları tavaya alıyorum ve eriyip kızarana kadar ara ara karıştırıyorum. Sıvı yağlı da kızartabilirsiniz dedim. Fakat arkadaşlar genellikle bu şekilde yapılan bir yemektir. Kızaran iç yağların tanelerini tavamdan alıyorum ve etlerimi tavama ekliyorum. Etlerinizi istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Yağ sıçramaması için yarım kapalı bir şekilde kapatıyorum ve düdüklü tencereme yağımı ekliyorum. Doğradığım soğanı da ekliyorum. Soğanlarım yumuşayıp hafif pembeleşene kadar kavuracağım. Üzerine bir miktar tuz ekledim ve ara ara karıştırarak kavuracağım arkadaşlar. Fakat tenceremin altını oldukça kıstım. Yavaş yavaş olması için. Kızaran etlerimi çeviriyorum. Öbür tarafında aynı şekilde kızartacağım arkadaşlar. Kızaran etimin yağından tencereme 2-3 çorba kaşığı kadar alıyorum. Soğanlarım pembeleşmiş. İçerisine salçasını ekliyorum ve salçanın kokusu çıkana kadar karıştırarak kavuruyorum arkadaşlar. Toz biberini ekliyorum.
Biberim yanmaması için çok az kaynar su ekliyorum ve karıştırıyorum. Kızaran etlerimi düdüklü tenceremin içerisine alıyorum. Bu arada düdüklümün altı oldukça kısık arkadaşlar. Bir taraftan etim kızardığı için yavaş yavaş olması için altını kıstım. Ve diğer etlerimi tavaya ekliyorum. Aynı şekilde onları da kızartacağım arkadaşlar. Bu yemek bu şekilde salçalı yenen bir yemek arkadaşlar. Fakat salça miktarı size göre çoksa biraz daha azaltabilirsiniz. Ben pul biberini de ekliyorum. Kekiğini ve tane karabiberini de ekledim. Evet, etlerim kızardı ve onları da tencereme alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Salçam tuzlu olduğu için arkadaşlar tuz miktarını az koydum. Ev salçası olduğu için salçam oldukça tuzlu. Etlerimin üzerini örtecek kadar kaynar su ekliyorum. Ve toz karabiberini de ekliyorum. Düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Pişirme süresini tencerenizin ayarına göre tutabilirsiniz. Ben 25 dakika kadar bu şekilde pişirdim. Az piştiği için tekrardan kapatıp 5 dakika kadar daha, daha pişirdim arkadaşlar ve çok güzel pişti. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum deneyeceklere. Şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek diğer tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Küçük de olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.